Söyle.
Getir hele.
Tekstilci, kebapçı, sağlıkçı.
Ya getir hele. Getir hele.
Müsaade et.
Getir hele. Heh.
Bir de hocamız var yukarıda.
Ha, ha burada.
Tam teşkilat. Doktorumuz burada. Kazı ekibinden Suat Bey.
Yüzümüzü alma.
Döner ve durum ustası Ünsal Bey. Bir de
Elinden gelen kadar yüzü alma.
Yüzün ne abi? Millet götünü mü?
abi senin yüzün büyük zaten böyle çekince yüzün çıkıyor.
Millet seni götünden tanımaz. Ancak yüzünden tanır. Yine gidiyor yanlış yere ya.
Geniş alacağım kanki geniş.
Geniş alma arkadaş küp müdür?
Getir hele. He getir hele.
Tır mı çeviriyorsun?
Müsaade et. Heh, müsaade et. Çıktı çıktı. Tamam.
Ne?
Çık. Bunu aldırsan. Şuraya ver. Şuraya ver. İki avucunla, iki avuçla. Yok. Evet. Yok.
Oraya bir daha tutalım. Orada orada.
Ha burada. Ha burada.
Dur hele. He getir hele.
Ha burada. Neyse sen acı.
Ha dur bir daha vur. Bir daha vur.
Ha burada. Çok iyi. Ha burada burada.
Attık onu gene.
Gel abi. Gel gel. Gel şunu tut. Ben iki elle diyorum aynı hamile kadın gibi tutuyorsun. Bu tarafa geç. Aldır. Ha. Dur. Aldır. Yok.
Dur hele dur.
Gel bir. Ha orada.
Orada.
Bir saniye.
Oraya. Ha.
Yok.
İçinde.
Nedir? Bu ne lan?
O tür olabilir mi?
Allah Allah.
Nedir bu?
Al onu. Al ceben koy al. Ceben koy.
Gümüş gibi.
Şey bire kapağı ya. Ya soda kapağı ya bire kapağı.
Bir, bir apa mı olur böyle abi?
Bakın hele.
Ağırdır ya çok ağır.
Yok yok altın vardır.
Ağır mı?
He gümüş o. Gümüş gümüş. Gümüş gümüş. Su olsa su az bir tökmemiz lazım.
Ya sana gümüş.
Ya iğrenç adam. Taş.
Gümüş abi ya.
Taş mı?
Ula geri zekalı gümüş ya.
Bize kere taş.
Tamam.
70'in üzerinde şey veriyor.
Al cebe.